Evet, yine ben. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir gameplay çekiyoruz. Normalde bu videoyu sesli çekmeyecektim. Müzikli koymuştum ama bir oşluk dönmüş, YouTube telif atmış müzikli olduğu için. Yani müziğe telif atmış. Biz de şimdi sike sike bu videoyu sesli çekiyoruz. Yoksa normalde müzikli koyacaktım. <laughs> Uğraştığımız şeye bak. Her neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Yine her şey yolunda. Her şeyde sıkıntı yok. Geçen videodaki gibi. Bu maç kısa sürüyor arkadaşlar. 12-13 dakika diye hatırlıyorum. Yani <sighs> ne diyebiliriz? Yani bu oyunun early'si bir tık weak'ti. Orta oyunu güzeldi. O yüzden biraz sıkıcı dakikalar yaşayacaksınız gibi geliyor. Ya ne dürüst adamım ya. Yani izleyicime bile ne olduğunu söylüyorum yani. Hiç çekinme yok. Aynen öyle. Her neyse arkadaşlar, bir konu bulayım, onunla konuşalım. <laughs> Yani <laughs> ne diyebiliriz arkadaşlar? Galatasaray şampiyon oldu. Onu konuşabiliriz. Valla Galatasaray zaten takım olarak zaten Galatasaray'ı tutuyorum. Ama yani çok takip eden bir insan değilim. Yani maçı çok, futbolu takip eden bir insan değilim. Ya ona rağmen Galatasaray'ı tutuyorum çocukluğumdan beri ama yani öyle Galatasaray'da şampiyon olmuş. Yani <laughs> Fenerbahçeliler üzülüyor her zaman. Kaybediyorlar falan. Galatasaraylılar hep kazanıyor abi. Bir şekilde kazanıyorlar amına koyayım. Ben de bilmiyorum nasıl kazanıyorlar. Demek ki iyi yapıyorlar amına koyayım. Demek ki daha iyiler. Yani diyecek bir şey yok abi. Önemli olan bizim işimize gelen bir şey olması lazım. Benim işime gelmedi açıkçası kazanmaları, kaybetmeleri ama yine iyi amına koyayım. Benim tuttuğum takım kazansın. Diyecek başka bir şey var mı bu konu hakkında? Yok aga. Şu an <sighs> neler oluyor şu an? Valla hiçbir sikim olmuyor. Hiçbir şey yok. Hayat normal, stabil gidiyor. Burada güzel zorlamışlar. Hatta oyun hakkında konuşayım. Zaten sürekli konu bulamam. Oyunla ilgili ne yapmışım, ne etmişim onları konuşayım madem. Burada <laughs> adamlar bana gank atıyor ve ben adamın ultisini falan alıyorum. Bir de dodge'luyorum, ölmüyorum. Takım da geliyor işte, zaten solo maçım bu. Takımın iyi olmasını çok beklemeyin arkadaşlar. Karşı jungle Jav zaten. Her neyse lane'e gidiyoruz. Ama burada biraz bak adam gidiyor benim farmımı alıyor. Bu kötü oluyor benim için. Çünkü adam beni geri düşürüyor. Oyunu bilmiyor adam. Bak ben de burada fukara gibi dileniyorum amına koyayım. Gidiyorum mid'in farmını falan.
Bak bir daha ulti atıyor yani. Adam bana fokus atıyor. Sürekli yapıyor bunu. Çarp marp atıyor. Mesela karşı jungle bu hataları yap, yani bizim takımdakinin değerlendirmesi lazım karşı jungle'ın yaptığı hataları. Ki adam çok kötü oynamadı da mesela bunlar yapamazdı, anladın mı? Her neyse, ben de burada farmımı alıyorum arkadaşlar, ekmeğimi. Ekmeğimizdeyiz yine. Ondan sonra işte burada klasik dürtme. Burada eziliyorum diye hatırlıyorum. Bir şey kaçırıyordum, o yüzden base attıracak bana. Ondan sonra işte farm atıp base atacağım. Güzel. Yani farm aldım, hiçbir sıkıntı yok. Zorlamaya çalışıyor. Sıkıntı yok benim için. Farmını alacak. Ben de base atıp geleceğim. Yine farmda fight olacak. O zaman eziyorum diye hatırlıyorum. Hıyarlı baba. <laughs> Karşıda yerli baba varmış. Ondan sonra bakalım. Franco kardeş genge gelmiş artık. Gelmiş artık konuşamamak. Ben de takımdaki yanındaki adama güvenmediğim için hemen geriye döndüm. Ne kadar da zekice bir şey. Yani Ghost'a güvenemedik. Ghost'a bakalım ne yapıyor. Yemin ediyorum var ya, 2 saniye sonra olsa bu olaylar belki Franco ölmeyecek. Ben de rahat rahat keseceğim. Burada kesememişim. İyi ölmemişiz. Farm iteceğim diye hatırlıyorum. Aynen. Gel hatta o da öldü. Kuleye de vuracağım. Ghost aynen kanki yazmış. Arkadaş yakalanmasaydı ben zaten çok az kalmıştı benim bitmeyen savaşa. Ya bitmeyen savaş yiyip bitirmeye. Onu alsaydım çok rahat keserdim ikisini. Onu geç aldığım için fight biraz uzadı. Leslie'yi de zaten kendim kesemedim. Diğerleri kesti. İşte orada yakalanmasaydı erken bitecekti. Bunu da ayrıyetten söyleyeyim. Ama burada çok kötü yakalandığımı hatırladım, evet. Burada adam bana attı sandım. Tereddütlü bir şekilde döndüm. Halbuki benim attığım yere, yani şans eseri yakalanmışız. Yani o kötü oldu. Yapacak bir şey yok. Arkadaşın eline sağlık diyeyim. Ondan sonra işte şu an Mapus'tayız. 3 saniye sonra çıkacağız. Çıktık. Evet, Mapus'tan çıktık aga. Buradan bile sen çıktıysan böyle hapishanenin amına koyayım. <laughs> Kekolaşıyoruz arkadaşlar. Karnımızdan şu an bir şeyler yapacağız. Bakalım. O bize gank menk deneniyor. Üstümüze oyunlar kuruluyor. Ama bunlar bizim üstümüze oyun kursa biz oyunları biliriz. Ölümüne. İşte yengeç mengeç yalandan yengeç alıyorum arkadaşlar. İtemi bitireceğiz artık. Evet. Siteyi almışım. Leslie Q attı bu arada. <laughs> Ölmedim herhalde ya. Aynen ölmedik. Farmı bırakıyor muydum acaba? Yo. Jav'ın döndüğünü görüyorum, evet. Devam ediyorum. Bu da ulti atıyor lavuk.
Yani yok, yapamıyorum, bir şey yapamıyorum. Zaten bizim beyin de geldi. Kardeşim kale gibi amına koyayım, geldi hemen. Ondan sonra zaten siz izliyorsunuz, ben bunu anlatıyorum mesela. Bu çok 2 IQ gibi geliyor da bana. Neyse anlatak ama. Yani ben çünkü şöyle, ben oyunun içinde değilim şu an arkadaşlar. Ben bu maçı çekiyorum. Maçı çektikten sonra ayrıyetten yorumluyorum maçı. Maçın içinde niye çekmiyorsun derseniz değer. Çünkü benim elim sürekli mikrofon değiyor, sesim kötü geliyor veya gürültülü geliyor, anladınız mı? Kötü oluyor. Ben de öyle içime sinmediği için en azından ses olarak da böyle olsun diyorum. Belki ileride düzeltebilirim. Yani elimi ne kadar koymak istemesem de rüzgar esiyor, araba geçiyor, bir şey oluyor. Ses geliyor, anladınız mı? Çok ses geliyor. O sıkıntı oluyor benim açımdan. O yüzden de böyle çekiyorum. İlerleyen zamanlarda belki büyürsek yayın açarım. Yani canlı yayın olarak olsun. Bir şeyler yaparız yani. Ama şu anki böyle gidecek. Hatta çok ses de atmak da istemiyorum. Çünkü bayıyor. Yani çünkü ben ekstra bunun için 10-20 dakika uğraşıyorum. Kendi kendime konuşmaya çalışıyorum. Bu arada stun yemişim. Ölmem büyük ihtimalle. <clears throat> Ben hatta döneceğim galiba ona. Çok şey oynamışım. Kötü değil de aslında. Bir tık tam oturmamış orası. Yapacak bir şey yok aga. Bu da bizim ayıbımız olsun diyelim. Buradan Rönesans'ta selam yine. Şaşırmadınız değil mi? Rönesans, Rönesans, Rönesans. Rönesans DC'sini Alkan Maşadov kardeşime selam olsun. Onu da ikna etmeye çalışıyoruz yalandan. Gelecek mi gelmeyecek mi bakalım. Gelirse ekip tamam. Öyle. Geçen sefer videoda anime önermeye çalışmışım. Önerememişim. Yani önermişim de bak. Tam her şeyi önerememişim. Mesela ben şu an şey izliyorum. Black Clover. 10 numara anime arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Yani tavsiye direkt. Konusu olarak fantastik, böyle iki tane çocuk var. Oranın en güçlü karakter yani şeyi Büyücü Kral denen bir mahlukat var. O adam da oranın şeyi yani Allah gibi düşünün arkadaşlar. Bu çocukların da hedefi şey gibi. Yani Naruto'da hani der diyor ya, burada yakalanmışım. Ben Hokage olacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım. Bu çocukların da amacı bu. Yani ben büyücü kral olacağım diyor ikisi de, Naruto Sasuke gibi. Yani öyle şey var. Bir de fightlar çok güzel. Hunter x Hunter gibi değil. Fightlar hemen oluyor. Fightlar uzun sürüyor. Yani 10 numara anime arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. Ya ben şu an 40. bölümlerde falan da. Şu an çok iyi gidiyor. Bence iyi de gideceğini düşünüyorum. Yani sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Ondan sonra hangi anime önerebilirim?
Anos diye bir anime var arkadaşlar. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bir tane büyücü kral var. 2000 yıl önce dünyayı kurtarmak için kendini öldürtüyor. Bu arada konusunu anlatıyorum. Kendini feda ediyor diyeyim, öldürtüyor derken feda ediyor ve bu 2000 yıl sonra bir daha doğuyor. Yani reenkarnasyon tarzı bir şey oluyor. Doğuyor ve bunun imparatorluğunda bir şeyler olmuş, sıkıntılar olmuş. Adam da bunları gidip dövüyor, mövüyor, fight oluyor, bir şeyler oluyor. Güzel anime, 13 bölümlük. Black Clover uzun bir anime bu arada. Yani 170 bölüm tarzı fillerler de olsa 150 bölüm neredeyse, fillerleri de saysak hadi. 150 bölüm falan. Ama Anos dediğimiz anime kısa anime yani sıkıntı yok. 12 bölüm izleyebilirsiniz tadımlık. Ondan sonra mesela animelere yeni başladıysanız Charlotte'da izleyebilirsiniz yani. Ya aslında Death Note'la başlayın anime hiç izlemediyseniz. Death Note'u izleyin aga. Bakın sonra keyfinize. Death Note 10 numara animedir. Direkt zaten ilham kaynağı tarzı bir şey. Ondan sonra Doktor Stone ya şimdi bak bazı anime önerdiklerim şey. Mesela anime bilen tayfaya önerdim. Mesela şimdi bilmeyen adam direkt Black Clover izlese bir sikim anlamaz veya sevmez. Veya aynı şekil bu şu an Anos dediğim anime veya Darling in Franxx. Ondan sonra ne bileyim ya Doktor Stone falan. Ya Doktor Stone da okey de mesela yeni animeye başlayacak insanlar için. Yani mesela onlar değil. Onlara başlasalar sarmaz gibi geliyor bana açıkçası. Her neyse. Yani onlar da güzel. Mesela normal dizi falan önerebilirim. Walking Dead zaten bilmeyeni dövüyorlar amına koyayım. Onu izleyin aga. Biraz uzun muzun ama güzel. Çünkü 11 sezon açıkçası ben öneriyorum da şimdi ben son sezonu izlemedim. Zaten artık nasıl bir şey oldu arkadaşlar biliyor musunuz mu? Adamlar o kadar uzattı ki. Biz izledik. Benim izlediğim dönemlerde 9. sezon yeni çıkmıştı. Adamlar o kadar uzattı ki 11'i yeni yayınladılar. Her hafta bir bölüm yayın. Ben zaten kimin yaşadığını, kimin yaşamadığını unuttum amına koyayım. Adamlar bir de ayrıyetten uzun uzun yani bölümleri yayınladı falan derken ben dedim yeter aga bu zaten artık sarmamaya başladı arkadaşlar. Çünkü baş karakter yok. Rick yok amına koyayım. Rick yok. Yani Star Wars tarzı şeyler, saçma sapan olaylar, Maggie yok çocuğuyla geliyor şöyle böyle derken dedim yok aga salma zamanı gelmiş. Normalde kolay kolay bir dizi bırakan bir adam değilim. Ama onu saldım aga. Dedim yat aşağı. Yani mezardan çıksa yat aşağı derdim, anladınız mı arkadaşlar? Ondan sonra işte saldık. Sonra izlemedim. Güzel olduğunu da çok düşünmüyorum 11. sezon, 10. sezon. 10. sezonu da komple izlemedim. Onun çoğunu izledim. Bu şeyler, betalar muhabbeti vardı işte, fısıldayanlar muhabbetleri vardı. Onları izledim. Ama ondan sonrasını izlemedim. Çünkü sarmadı aga. Sarsaydı onu da izlerdik. Yani iyi bir şey olsaydı yapardık yani, anladınız mı? Fear Walking Dead'i izledim. Ama onu da komple izlemedim. 3. 4. sezona kadar. Ondan sonra bu Alicia'nın kardeşi öldükten sonra o da sarmadı. Yani izleyecekseniz Originals izleyebilirsiniz arkadaşlar biraz.
Vampir tarzı <laughs> anime diyecektim. Vampir tarzı diziler seviyorsanız veya konusuna hoşunuza gidiyorsa izleyebilirsiniz. Yine maç bitiyor arkadaşlar. Ben ufaktan tüyeyim. Bugünlük de bu kadar olsun. Yani konu yazın ki o konuyu konuşayım. Anlatabildim mi? Neyse arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.